Bakın Cenab-ı Hak Darusselam diye buyurduğu, selamet yurdu, emniyet yurdu olan cennette bile insanları nikahsız müsaade etmiyor. Mümin erkekleri mümin hanımlarıyla nikah ediyor orada. O emniyet yurdunda bile nikahsız yaşamaya izin vermiyor Cenab-ı Hak. Sen burada bu fitne yurdunda, esfele safilin olan burada kadınlarla arkadaşlık yapacaksın. Daha da ileri gidip tokalaşacaksın. İslam'ın hiçbir yerinde böyle bir cevaz, böyle bir müsaade, böyle bir fetva yok. Sen yapıyorsun ayrı. Genç arkadaşlarımız ve dediğim gibi iş sahibi arkadaşlarımız bu konulara dikkat edecekler. Siyasetçi oldu, tamam ben Şafii'yim de. Millet Şafiileri az çok öğrendi, biliyorlar. Yani kadın erkek temasında abdestin bozulduğunu biliyor, buna bir şey demiyorlar. Ben Şafii'yim de canım, kadınla illa öyle bir temas, mesela para alışverişinde olabilir diye. Şuraya bırakın de. Ben Şafii'yim de. Niye ehli sünnet mezhebi değil mi yani? Ne olur Şafii olsan canım. Şafii olman haramı işlemekten daha güzel değil mi? İmam Şafii şefaat eder ahirette sana. Şahitlik yapar yani. İmam Şafii gibi bir arkadaşın olsun yani. <laughs>